Merhaba değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel bir tarif ile geldim. Bugünkü tarifimiz Gaziantep yöresinin en güzel yemeklerinden olan Ali Nazik yemeği. Buyurun tarifin yapımına başlayalım. Öncelikle altı adet közlenmiş patlıcanı ince ince doğrayarak başlıyoruz. İçerisine beş diş sarımsağı sarımsak ezici yardımıyla ekliyorum. Çok ince kıyılmış olması gerek sarımsağın, eğer ezmeyecekseniz de. Hemen ardından bir çay kaşığı karabiber ilavesi yapıyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. İyice bütün lezzetlerin birbirine geçmesi için güzel bir şekilde karıştırıyorum. Patlıcan tuzu sever biliyorsunuz. Bu aşamada her yerine değmesi için bir iki kez karıştırıyorum. Ve şimdi yoğurt ekliyorum. Sizler süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Ben ev yapımı doğal yoğurt kullanıyorum burada. Biraz daha katı kıvamlı olmasını istiyorsanız süzme yoğurt da ekleyebilirsiniz. Karıştırdıkça ilave ediyorum. Toplamda üç kepçe yoğurt kullandım ben. altı adet patlıcana üç kepçe yoğurt kullandım. Şimdi bir kenara alıyorum hazırladığım patlıcanlı, sarımsaklı, yoğurtlu harcımı ve sosunu yapıyorum üzerine ekleyeceğim. bir yemek kaşığı tepeleme tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum ve dört yüz gram orta yağlı kıyma ekliyorum. Kıymamı bu yağlarla güzel bir şekilde kavuracağım. Kıymamız kavrulduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber ekliyorum. Siz acı sevmiyorsanız bir çay kaşığı da ekleyebilirsiniz damak zevkinize göre. Hem rengini bıraksın hem lezzetini diye. Çünkü yağla kırmızı biber buluşunca aroması çok güzel oluyor yemeklerde. Bu yemeğin de olmazsa olmazıdır. Şimdi bir kaşık yardımıyla daire şeklinde bastırarak çukurlaştırdığım yere kırmızı biberle kıymayı kavurmuştum. Bu sosu ekliyorum. Kıyma harcını ilave ediyorum şimdi.
Bu şekilde sunumlarsanız hem daha zengin gözüküyor hem de görsel bir şölen yaratır. Sizlere de fikir olması açısından bu şekilde yaptım. Ve tarifimiz son haliyle sizlerle. Gerek hafifliği gerek lezzetli, az malzemeli bir yemek olmasıyla zengin görselliğiyle de tüm övgüleri sizlere toplatacak bir yemek oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki tarifimizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Bu lezzetli tarifimi denerseniz kanalıma abone olmayı, değerli yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.